Yüreklerimize hop dedirtti ve özellikle son dönemde yaşananlardan sonra İzmir'in Foça ilçesinde askeri eğitim uçağı denize düştü. İki pilot sağ kurtarıldı. Hem kazaya hem de pilotların sağlık durumuna ilişkin son bilgileri Semra Kırışman'dan alacağız. Semra, gerçekten bugün yaşanan olay sonrasında gelen haber bizi sevindirdi. Notlarında ne var?
Evet Nilgün Balkaç, şu an İzmir'in Foça ilçesindeyiz. Bizim bulunduğumuz noktadan yaklaşık bir, bir buçuk kilometre ileride Mersinaki mevkiinde meydana geldi. Kameraman arkadaşım Abdullah Subaşı o noktayı şu an ekranlarınıza taşıyor. Sahil güvenlik botları orada görülüyor. E, incelemelerini çünkü enkaz orada incelemelerini devam ettiriyorlar. Peki sabahın o ilk sıcak saatlerine dönelim. İki deneyimli pilot Albay Ahmet Kendir ve Yarbay Hakan Er Yılmaz saat on civarında Çiğli ikinci Anajet Üst Komutanlığı'ndan havalandılar. Rutin bir eğitim faaliyeti için uçuş yaptılar, havalandılar. E, ve bir saatlik bir eğitimdi bu. Eğitimin tamamlanmasına çok kısa zaman kalmıştı. Artık dönüş yolundalardı. Saat on elli sırasında on ellide eğitim uçağının motoru arızalandı. İki deneyimli pilot müdahale etmeye çalıştı. Güvenli şekilde uçağı karaya indirmeye çalıştı. Bu mümkün olmayınca da iki pilot paraşütleriyle atladılar. Ardından da eğitim uçağı şu an görüntülediğimiz noktaya denize düştü. Kısa süre içinde Hava Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı teyakkuza geçti. Bir arama kurtarma uçağı hemen bölgeye sevk edildi. İki, ayrıca iki arama kurtarma helikopteri, bir İHA insansız hava aracı da yine bölgeye gönderildi. İki pilot sağ olarak kurtarıldı. Albay Ahmet Kendir'in Foça Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındığını söyleyelim. Yarbay Hakan Er Yılmaz ise hemen bir helikopterle Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne yönlendirildi. Orada her ikisinin de tedavisi devam ediyor. Sağlık durumlarının iyi olduğunu da söyleyelim. K T bir tipi bir eğitim uçağıydı. Ee, ve iki bin yılından bu yana kullanılan bir eğitim uçağı, temel eğitim uçaklarından birisi. Ee, Güney Kore yapımı olduğunu söyleyelim. Ee, on ellide meydana gelen olayın ardından iki pilotun, iki deneyimli pilotun sağlık durumunun iyi olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Olayın neden meydana geldiğini, motor kazasının nedenleri ise enkaza ulaşıldıktan sonra daha netlik kazanacak diyerek sözü tekrar size bırakalım Nilgün Balkaç.